Bir sayısal öğrencisisin ve veterinerlik bölümü istiyorsun. Hadi gel Necmettin Erbakan Üniversitesi Veterinerlik bölümüne en son yerleşen öğrencinin netlerine bakalım. TYT Türkçe'de bu öğrenci 40 soruda 21,5 net, TYT Sosyal'de 20 soruda 14,5 net, TYT Matematik'te 40 soruda 10,5 net, Fen bilimlerinde 20 soruda 12,75 net yap. Peki AYT'de neler yapmış? Hadi ona da bir bakalım. AYT Fizik'te 14 soruda 6,75, AYT Kimya 13 soruda 6 net, AYT Biyoloji 13 soruda 9,25, AYT Matematik 40 soruda 7,25 net yapmış. Yerleştiği puan 333, yerleştiği başarı sırası 178.000 sıralama yapmış bu öğrenci. Peki sizin merak ettiğiniz bir bölüm var mı? Eğer varsa hemen yorum kısmına yazın, inceleyelim. Ayrıca videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı da unutmayın.